Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Koç burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle bir göstermek istiyorum. Ne kadar net görünüyor bilemiyorum ama hani abla bizi niye gösteriyor? Biz bakmıyoruz ki zaten diyenleriniz de var. Ama yine de böyle insan bir içini görmek ister değil mi? Evet, siz niyetlerinizi tutun bakalım. Evet. Ha, şimdi şöyle dipten bir bakalım. Geçmişle ilgili bazı konuları karşı karşıya gelip konuşacağınız birisi var. Ama bak bu ikiye bölünmüş, dikkat et. Anladın mı? Bunun gitgelleri olan birisi ya da verdiği sözü tutmayan birisi gibi görebilirim. Ama senin tarafın o kadar aydınlık ki ben zaten biliyorum dediğin bir süreç gibi. Hayırlısı olsun inşallah. Böyle yani böyle sıkıntıları ardına atmaya çalışıyorsun ama o kafanı insan arkasına atamıyor. Canının sıkıldığı olaylar var, uzayıp giden olaylar var. Maddi olabilir, manevi olabilir ama e, üst tarafa baktığım zaman bunların hepsi geçmişte ve arkanda kalacak konular gibi gözüküyor. Öyle söyleyeyim. Yeni umutların, yeni yolların var. Eline de böyle kocaman bir şey kucaklamışsın. Testi gibi. İnşallah içi dolu bir testidir. Maddi manevi böyle seni rahatlatacak bir sürece girersin. Yani ben artık kimseye güvenmiyorum, kendi yolumu, kendi izimi kendim bulacağım diyorsun. Ama böyle hani birkaç dağınıklık gördüm. Hayatında sanki aileni mi toplamaya çalışıyorsun, işini mi toplamaya, hayatını mı toplamaya çalışıyorsun ama omuzlarında bununla ilgili de fazlaca biraz yük gördüm. Öyle söyleyeyim sana. Artık çocuklardır, e, bilemiyorum, çalıştığın yerle ilgilidir. Sürekli böyle ya da ya benim eşyalarımı, evimi toplayamıyorum gibi bir şeydir. Yani sanki böyle bir parçam bir yerde, bir parçam bir yerde, bir parçam bir yerde kalmış gibi. Ya da hayatını toparlamaya çalışıyorsundur, bilemiyorum. Hani o şekilde olabilir ama böyle bir dengeyi kurmaya çalışıyorsun. Evet, e, çok ferah bir döneme gireceksin ama biraz vakti zamanı var gibi diyebilirim. Ama seni hiçbir şey yıldırmasın. Bak, bazı şeylerden çabuk vazgeçiyorsun. Çabuk bana ne diyorsun. Bunlardan vazgeçmemen gerekiyor. Biraz e, inatçı olman gerekiyor. Anladın mı? Yani E, ama ne halleri varsa görsünler deyip böyle her şeyi arkada bırakıp kendini tekrar tırmayarak böyle çabalayarak çalışarak bir yerlere gelmeye ya da duygularınla bir noktaya varmaya çalışıyorsun. Hayır, vazgeçme, çabuk vazgeçiyorsun. Belki bu aşkındır, sevgindir, işindir, duygularındır, çocuğundur, bilemiyorum. Biraz daha vazgeçmeden o yolu devam etmen gerekiyor. Bak arkanda böyle iki üç tane yarım kalmışlıklar var. Yani ne halleri varsa görsün gibi ama hayatında bu sana bazı dalgalanmalar getiriyor. Anladın mı? Ee, böyle küçük küçük pişmanlıklar da görüyorum. Onun için bu yarım kalmışlıkları bir daha bir gözden geçir derim. Şöyle bir bak bakalım neler oluyor derim. Çok büyük umutların olmuş haneyle, yuvayla, evlilikle ilgili böyle bir fanusun içinde gibi. Anladın mı? O kadar umutlar var ki yani e, İnşallah o böyle saklamışsın sanki kendini, bazı duygularını, bazı umutlarını böyle e, o fanusun içine almışsın. Artık bu o, yalnızlar için evlilik, evliler için bir sorun varsa maddi manevi bunları düzeltme ya da böyle bir iş kuruyorsundur, dağılıyordur, olmuyordur ya da bir yere başvuruyorsundur, bekliyorsundur, olmuyorsundur. Yani bunları kendi fanusun içine almışsın, kendi güven alanının içine almışsın. Ama endişelenmene hiç gerek yok, anladın mı? O kadar saydam duruyor ki demek ki bunun içine aldığın, belki ben bu fanusu kalbin, yüreğin, ailen, evin, sen, sen olarak görüyorum. O kadar saydam ki burada netlikler elde edeceksin. Ee, İnşallah büyük netlikler ve böyle küçük küçük gelecek olan paralar var. Yani burada hani abla ne zaman bu küçük paralar büyür dersen bak küçük küçük damlaya damlaya birikir. Kendine sanki böyle bir hedef belirlemişsin. Çünkü burada gördüğüm şey o hedeflere ulaşacaksın ama adım adım. Artık dengede durmak istiyorsun, denge kurmak istiyorsun. Ee, böyle o yarım kalmışlıklar dedim ya, bak burada ilişkilerde de olabilir. Ya benden ötürü, yani benden taraf olmuyor. Hani ötürü diyoruz ya o şeyden. Benden ötürü değil dediğin şeyde evet senden dolayı olmayabilir. Ama seçimlerine bir dikkat et derim. Bana kızma. Seçimlerine, sezgilerine dikkat etmen gerekiyor. Bak senin e, gördüğüm, hani burada çocuklar gördüğüm için çocuk bir ruhun var gibi. Anladın mı?
Yani affetmeyeceğim asla dediğin şeylerde bile e, affedebiliyorsun. Belki en iyisini sen yapıyorsun. An, yani burada o yükleri belki yüreğinde, kalbinde, üstünde taşımıyorsun. En iyisini sen yapıyorsun ama bazı şeyleri unutmaman gerekiyor. Kayıplarını unutmaman gerekiyor. Sana yapılan kötülüğü unutmaman gerekiyor. Çünkü bunların seni hırslandırması gerekiyor bir şeylerin. Aman üf boş ver diyorsun ama sonrasında ya niye böyle oldu dediğinde e, böyle bir hani yüzleşme derim ya ben. Bir aynaya bak derim işte o yüzleşmede bir öfte. Sanki böyle akşam oturup ya ben yarın işte şunu yapacağım, şunu yapacağım, şunu. Sabah niye vazgeçiyorsun? Hayallerinden niye vazgeçiyorsun? Duygularından niye vazgeçiyorsun? Ee, bazı şeylerde inat yapacaksan senin hayrına olan şeylerde inat yap. Anladın mı? Gereksiz inat değil de senin vazgeçmeyerek yapman gereken bazı şeyler var. Çünkü ikilemde kalıyorsun. Duygularında ikilemde kalıyorsun, yüreğinde ikilemde kalıyorsun, kendinde ikilemde kalıyorsun. Yani bunlar bazı şeyler senin elinde. Sana bunu anlatmaya çalışıyorum ben. Evet, şimdi şöyle bir yine göstereceğim. Niye bana gösteriyorsun deme. Evet. Yarım kalpler. Kalp kalbe karşı ama kilitlenmiş yarım kalpler. Birine mi küstüm, birine mi kızdım bilmiyorum ama karşı karşıya durduğuna göre bir küskünlük, e, yani bir küskünlük olayının barışılması, bir fırtınanın geçmesi, e, anladın mı? Yani burada bir kabuk var da o kabuğun kırılması gibi belki karşı karşıya gelip bir konuşmanız olacak, güzel şeyler olacak, öyle söyleyeyim. Bir barışma, bir affetme ile ilgili güzel bir gündem var. Evet, buraya baktığım zaman bir araba ile ilgili gündem olan birisi var. Al mı sat mı bilemiyorum ama bir arabayla ilgili bir gündeminiz olacak. İnşallah güzel bir şekilde olur. Kötü bir şey görmedim. Ya al ya satmak istiyorsun, satılmıyor bir türlü satacaksın. Ya almak istiyorsun, işte birikimin denk gelmemiştir, bir fırsat yakalayacaksın. Bunun gibi bir şeyler olabilir. Belki de bu imza atacağın başka bir şeydir bilemiyorum ama ben araba gibi gördüm sevgili dostum. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Öyle merdivenlerim var ki ama birbirine uzak. Yani terfin, ataman, sonucuna ulaşmak istediğim bir şey biraz birbirine uzak. Yani burada merdiven basamaklarını çıkarken biraz zorlanıyorsun ama istediğin noktaya ulaşacaksın. Öncelikle ona söyle, onu söyleyebilirim. Ve burada çiçekler var. Yeni taze umutlar. Eğer kalbiniz boşsa yeni sevgiler, yeni aşklarla ilgili gündemimiz olabilir.
Eğer benim kalbim dolu diyorsan belki hayallerini gerçekleştirecek güzel olaylarla karşı karşıya geleceksin. Çünkü çiçekler e, sevgide, aşkta birbirine sıkı sıkı bağlanmak da demektir sevgili dostum. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Küçücük bir yorum, beğeni de çok hoşuma gider. Hoşça kalın.